Çekil be karşımızdan! Çekil be Allah'ın karşısından! Allah kurutsun seni artık be! Yeter be artık! Yeter! Yeter! Bütün Türkiye ayağa kalk! Yıkın bunu! Yıkın artık! Yayınlarıma karışamazsın sen Şerdoğan! Burası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti! Sen de avanen de gebereceksiniz! Senin Allah bin belanı versin artık! Sen Müslüman değilsin! Sen kuruttun milleti! Ettin içine o Türkiye'nin de buranın da ellerini çekeceksin bu Kıbrıs'tan! Ellerin kurusun! Anası avradı bozuk bunların ya! Fahişe çocuğu yapmaz yaptıklarını! Ey Kıbrıs ayağa kalk! Güneydeki pislik yöneticiler papazlar da gitsin! Türkiye'yi yöneten Yahudinin köpekleriyle gitsin! Bu anası avradı bozuklar bu dozunu aldılar! Müslümanmış, on sekiz daha alkollü içki fabrikası açtı Türkiye'de, milleti alkolik etti. Zina fuhuş aldı başını gidiyor. Her gün bir kadını öldürüyor kocası. Bunlar da koltukta oturuyor, koltuk sevdasında. Kendini sığmayan sarayların içinde, o buz gibi saraylarda. Yediler, içtiler, götürdüler. Biz müminiz, ilim insanıyız, kültürlüyüz. Sense bir sıfırsın. Türkiye'yi çaldın, çırptın, soydun suvana çevirdin. Akşener'e de aynılarını yaptın, kadını taşlattın. Kimsin be sen? Bir akademi diploman bile yok, onayını bile alamadın.